Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Godot'da temel düzey coin toplama nasıl yapılır, bunu öğreneceğiz. Yine daha önceki sahnemiz üzerinde çalışacağız. Şimdi coin sahnesini yeni bir sekmede açalım. Daha önceki dersimizde bu coin düğümüne bir script eklemiştik hatırlarsanız. Script'i görüntüleyelim. Bu script oldukça temel düzeyde işinize yarayabilir. Ancak oyununuzda sürekli olarak döndürülen nesneler varsa çok daha farklı ve verimli bir yöntem kullanılabilir. Şimdi yeni scriptimizi buraya yapıştıralım. Yine oldukça temel düzeyde bir script olacak. Aslında çok da farkı yok. Şöyle bir yapıştıralım. Scriptimizi inceleyelim. Burada dikkat ederseniz proses fonksiyonu içerisindeki komutumuzda bir değişiklik yaptık. Daha önceki dersimizde kullandığımız derece cinsini radians cinsine dönüştürdük. Bunu da deg to rad fonksiyonuyla yapıyoruz. Godot oyun motoru matematiksel veya sürekli döndürme işlemlerinde deg to rad fonksiyonunu kullanıyor. Yani radyan cinsinden değerleri kullanıyor. Bu nedenle bu script'te rotation y yerine rotate y ve sonrasında deg to rad fonksiyonu ve yukarıdaki değişken eklendi. Yukarıda float değerinin çok daha yüksek bir değer olduğunu görüyoruz. Daha önce 2 değerini vermiştik. Şu anda 90'da dönüş hızına bir bakalım isterseniz. Evet. Dikkat ederseniz gayet ideal bir şekilde 90'da döndüğünü görmekteyiz. Evet, şöyle bir ilerleyelim, yakınlaşalım. Gayet güzel. Şimdi gelin oldukça temel düzeyde bu dönen coin nesnesini nasıl toplayabileceğimizi öğrenelim. Sol tarafta coin nesnesini seçelim. Ardından sağ tarafta node'a gelelim. Burada Area 3D düğümü ile ilgili sinyalleri yönetebiliriz. Düğümümüz coin olarak isimlendirilse de bir Area 3D düğümü. Şimdi burada Body Entered'a çift tıklayalım. Buna tıkladıktan sonra burada coin Area 3D düğümü seçilmiş haldedir. Bu seçiliyken en altta Connect yani bağla butonuna tıklayalım. Buna tıklar tıklamaz dikkat ederseniz hemen buraya yeni bir fonksiyon eklediğini görüyoruz. Sağ tarafta da hemen bağlantının yapıldığını buradaki küçük yeşil ikondan anlıyoruz. Ve ayrıca sol tarafta coin düğümünün sağında sinyal ikonunun da geldiğini görüyoruz. Şimdi onBodyEntered fonksiyonu içerisine bir komut gireceğiz. Buraya Q yazdığımız zaman hemen QFree çıkacaktır. Bunu ekleyelim. QFree komutunu kullanarak oyuncunun değdiği nesneleri sileriz. Kimi zaman bir oyunda ateş ederek karakterleri yok edersiniz. Mermiler karaktere belli bir sayıda değdikten sonra o karakter kaybolur.
Ayrıca bizim üzerinde çalıştığımız örnekteki coinleri de bu komutu kullanarak toplayabiliriz. Karakter coin'e değer ve coin gizlenir. Evet, bu fonksiyonu da şöyle bir miktar yukarıya kaldıralım. Yine açıklamalar bölümünde de bu oldukça basit script'i sizlerle paylaşacağım. Şimdi oyunumuzu bir çalıştıralım. Evet, karakter ilerleyecek. Bakın şu anda oldukça yavaş bir şekilde sol tarafa doğru kaydığımda dikkat ederseniz coin nesnesi hemen kayboldu, gizlendi. Şimdi şöyle yapalım isterseniz, bu coin nesnesini bir miktar çoğaltalım. Burada coin nesnesini Ctrl D ile çoğaltabiliriz. Evet, bundan 6 tane çoğalttım. Şöyle yapalım. Bunları şöyle yan yana bir hale getirebiliriz. 3'ü seçelim. 4. Evet, şu şekilde. İsterseniz tepe görünümüne geçip bu şekilde de hizalayabilirsiniz. Evet, yaklaşık olarak şöyle hizalayabiliriz. İsterseniz yine hepsini Shift ile beraber seçip taşıyabilirsiniz. İstediğiniz alanda döndürebilirsiniz. Bunları yapabilmeniz de mümkün. Şimdi tekrardan oyunu bir çalıştıralım. Evet, görüldüğü üzere burada coinler dönüyor. Şöyle gelelim, burada hepsini bunlara dokunduğumuz anda toplayalım. Sahnemizdeki oyuncu karakteri mesh nesnesinin üzerindeki collision nesnesine değer değmez bu coin nesnesi silinir. Hemen coin sahnemizde collision shape'i de görüyoruz. Mesh instance'ı öncelikle bir gizleyelim. Burada collision shape'i görüyoruz. Oyuncu karakteri buna değdiği anda teması hemen algılıyor ve sonrasında siliniyor. Bu algılamayı da Area 3D düğümüne eklemiş olduğumuz sinyal yoluyla yapıyoruz. Evet arkadaşlar, dersimizi burada sonlandıralım. Sonraki dersimizde yine bu tür örnekleri paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımda Godot severlerin benden beklentilerinin çok olduğunun farkındayım. Ben de inanın zaman buldukça en temel seviyede öğrendiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Godot derslerinin devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve teşvik için de videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Sonraki Godot derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.